Merhaba aktüel severler, Fırsat Günleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 19 Haziran Cuma günü BİM'e gelecek olan aktüel ürünleri tek tek inceleyeceğiz. Bakalım neler varmış. Kumtel marka siyah renk cam ankastre set geliyor. 60 santim cam davlumbaz, cam ocak ve cam panelli fırın mevcut. Fiyatı 1099 TL. Kiwi marka ikisi bir arada 2200 watt gücünde çay makinesi geliyor. Hem kettle olarak hem çaydanlık olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çaydanlık haznesi 0.9 litre kapasiteli, su haznesi ise 1.8 litre kapasiteli. Fiyatı 129 TL. Chefs markasından granit efektli tava 32.90, kızartma tenceresi 39.90. Kızartma kevgiri 6.95, çiğ köfte tepsisi 19.90. 510 cc Rakla marka desenli su bardaklarının her biri 6,5 lira. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Paşabahçe'den üçlü Gaia su bardağı 9.95, yine üçlü Gaia meşrubat bardağı 9.95. Yine Paşabahçe'den ikili kulplu bardak 7.95, ikili tuzluk ve biberlik çeşitlerinin her biri 4.95. 65 santim çapında sini 27.90. Nature Love markasından seramik ikili oval tabak 22,5 lira. Yine seramik ikili kayık tabak 22,5 lira. Seramik sunum tabağı ise 9.95. Yine Nature Love'dan farklı renk ve desenlerde kağıt kek kalıbı ve aksesuarları 6.95. Hometech marka tablet 32 GB dahili hafızası mevcut. Fiyatı 649 TL. Singer marka dikiş makinesi 429 TL. Tefal buharlı ütü 2 yıl garantili 2400 watt gücünde 140 gram şok buhar ve dakikada 35 gram sürekli buhar özellikleri var. Fiyatı 219 TL. Philips marka 2 yıl garantili epilatör 109 TL. Fakir markasından Tri-Touch adlı tüy alıcı geliyor. 3 farklı başlığı mevcut. Fiyatı 60 TL. Heyfer markasından 2 yıl garantili saç kurutma makinesi, sıcak soğuk kullanımı ve 2 kademeli hız ayarı var. Fiyatı 59.90. Vücut analizde smart baskül geliyor. Yağ, kas ve kemik ölçümü yapabiliyor. Aynı zamanda sadece baskül olarak da kullanabiliyorsunuz. Fiyatı 59.90.
Selena marka 2 yıl garantili aynalı lavabolu banyo dolabı 300 lira. 2 çekmeceli 4 raflı çok amaçlı dolap, yüksekliği 175 santim, genişliği ise 60 santim, fiyatı 230 lira. Yine Selena marka filtreli ara musluk 14,90. Casilda Home'dan 3 katlı çamaşır kurutmalığı 168 santim yüksekliği ve 76 santim genişliği mevcut, fiyatı 100 TL. 100'e 200 santim ebatlarında dijital baskılı halı 50 TL. 80'e 300 ebatlarında yine dijital baskılı kaydırmaz tabanlı yolluk 60 TL. 50'ye 80 trend banyo paspas çeşitlerinin her biri 37,5 lira. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspası 12,90. Wellsoft ayak havlusu 6,95. Yine dijital baskılı ikili banyo paspas seti 19,90. 65'e 80 ebatlarında kaymaz tabanlı banyo paspası ise 7,95. Yine farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Yine farklı renk seçenekleriyle Wellsoft saç bonesi 3,95. 45'e 70 nakışlı el havlusu 4,5 lira. 2 katlı metal havlu rafı 49,90. Banyo duş rafı 9,95. 3 bölmeli sıvı sabunluğun farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı 14,90. Yine 2 bölmeli metal banyo organizeri 17,90. Kapaklı deterjanlık 9,95. 10 litre örgü desenli girdap çöp kovası 13,90. Nature Love'dan bambu kirli sepeti 49,90. Heyfer markasından farklı renk ve desen seçenekleriyle iz bırakmayan mandal 14,90. Mr. Green marka süngerli katlanır mop 39,90. Tablet ve mop temizlik seti 49,90. Saplı faraşlı fırça 8,95. 5 farklı seçeneği bulunan yine saplı fırçaların her biri 9,95. Banyo ve mutfak ürünleri geliyor. Balerin pompa, körüklü pompa, yıldız süzgeç ve ikili musluk ucu gibi çeşitleri mevcut. Her biri 2,5 lira. Bluetooth'lu tripodlu selfie çubuğu geliyor. 77,5 santime kadar uzayabiliyor. Fiyatı 19,90. Yine Bluetooth kulaklık tek şarjla 3 saate kadar kullanabiliyorsunuz. Fiyatı 39,90. Casio marka erkek kol saati 139 lira. Sinek öldürücü raket her türlü uçucu haşerelere karşı etkili, fiyatı 22,5 lira. Fakir marka LCD ekran temizleyici 12,90. Mat seccade taşınabilir çantasıyla birlikte 29,90.
Güneş ışınlarına karşı korumalı rattan görünümlü sandalye 59,90. Sırtlıklı sandalye minderi 11,90. 40'a 40 ebatlarında kare sandalye minderi 5,95. Kadınlar ve erkekler için jakar yaka bornoz geliyor. Her biri 64,90. Yine 70'e 140 ebatlarında %100 pamuk jakarlı banyo havlusu 19,90. 50'ye 90 ebatlarında %100 pamuk jakarlı yüz havlusu 10,90. Polo yaka kadın elbise small, medium ve large X large bedenleri mevcut. Fiyatı 27,90. Small'dan X large'a kadar bedenleri bulunan kadın deniz şortu 15,90. Erkek kapri şortun small'dan 2X large'a kadar bedenleri mevcut. 18,90 fiyatı var. Yine erkek şort medium'dan 2X large'a kadar bedenleri mevcut. 17,90. Erkek tişörtün ise yine medium'dan 2X large'a kadar bedenleri mevcut. Fiyatı 9,95. Lisanslı erkek çocuk şort ve tişört takımı geliyor. 3 yaştan 10 yaşa kadar bedenleri mevcut. 19,90 fiyatı var. Yine lisanslı kız çocuk şort ve tişört takımı yine 3 yaştan 10 yaşa kadar bedenleri mevcut. 19,90 fiyatı var. Yine aynı lisanslı kız çocuk elbise 3 yaştan 10 yaşa kadar bedenleri mevcut. Fiyatı 16,90. Gezer markasından sandalet ve terlikler geliyor. Kız çocuklar için sandalet 25'ten 35'e kadar numaraları mevcut. 16,90 fiyatı var. Kız çocuk terliği yine 30'dan 35'e kadar numaraları mevcut. 11,90. Baskılı kadın terliği ise 36'dan 40'a kadar numaraları mevcut. 12,90. Yine Gezer marka erkek çocuk sandaletlerinin de 30'dan 35'e kadar numara aralığı mevcut. 12,90. Katlanır özellikli piknik masası seti geliyor. 4 adet sandalyesi mevcut. Sandalyelerin boyu 41 santim. Masanın yüksekliği 68 santim. Uzunluğu 120 santim. Genişliği ise 60 santim. Fiyatı 189 TL. 26 jant çelik kadrolu amortisörlü bisiklet 399 TL. 16 jant bisiklet ise 259 TL. Magnetli yaratıcı oyun çeşitlerinin her biri 12,5 lira. Polis seti, yarış seti ve itfaiye garaj setlerinin her biri 19,90. Artcraft'tan dörtlü oyun hamuru seti 12,5 lira. 60 santim römorklu traktör 14,90. Neşeli Evim adlı oyuncak 19,90. Koparmalı boyama kitabı 3,95. Lisanslı puzzle çeşitlerinin her biri 9,95. Köpük çıkarıcı asa çeşitlerinin her biri 3,95. Akıllı Hayvanlar Okuyabiliyorum serisi kitapların 10 farklı çeşidi mevcut. Her biri 1 TL. Yine 5 farklı seçeneği bulunan lisanslı topların her biri 6,95.
19 Haziran Cuma günü BİM Aktüel kataloğunu inceledik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.